Maltepe Savaşı, bin üç yüz yirmi dokuz yılında gerçekleşti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk büyük zaferlerinden biriydi. Bu savaş, Osmanlı ve Bizans ordusu arasında gerçekleşti ve stratejik öneme sahipti. Maltepe Savaşı'nın sonucu, Osmanlıların Bizans topraklarını fethetme yolunda önemli bir adım oldu. Savaşta kullanılan taktikler, Osmanlıların askeri gücünü pekiştirdi ve yeni stratejiler geliştirmelerine yol açtı. Maltepe, Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişinde bir mihenk taşıydı ve sonraki fetihlerin önünü açtı. Bu savaş, tarihin önemli savaşları arasında yer alarak, pek çok araştırmaya ve analize konu olmuştur. Sonuç olarak, Maltepe Savaşı, hem askeri tarih hem de Osmanlı'nın yükselişi için önemli bir olaydır.